Merhaba minik sporcularım. Sıçrama ve sekme derslerimize devam ediyoruz. Yine çalışma alanımıza üç tane ipi, yine çorabı, toz bezini fark etmez. Dikey çubuk şeklinde üç tane yan yana seriyoruz ama aralarına biraz boşluk bırakın. Hadi siz serin gelin, ben bekliyorum sizi. Şimdi serdiyseniz yine en başına geçiyorum. Yine eller belimde, parmak ucuna yükseldim ve çift ayak şeklinde ayaklarım kapalı, yan yana geçtim. Hop, hop, bir, iki, üç, dört, beş. Harikasınız. Bu sefer iplere doğru döndüm. Yine ayaklarım bitişik. Ve yine beş tane öne ve geriye sıçrayacağız. Hazır mısınız? Bir, iki, üç, dört ve son ve beş. Bunu da bitirdiniz biliyorum. Aferin size. Evet ve şimdi diğer hareketime geçiyorum. Şimdi koyduğum işaret, ip, toz bezi, çorap ne varsa iki ayağımın tam ortasına alıyorum onu. Gördüğünüz gibi bir ayağım sağında, diğer ayağım solunda. Koyduğum şey ise ayağımın iki ortasında. Şimdi önce bu tarafa bakıp başlıyorum. Bir. Diğer sıçrayışımda yine ipimi ya da malzememi iki ayağımın ortasına alacağım. Ama bu sefer ters tarafa doğru bakacağım. Önce gösteriyorum. İki, üç. Tekrar gidiyorum. Bir, iki, üç. Tamam mı? Hadi şimdi beraber yapalım. Beş tane yapacağız. Koydum ayağımın ortasına işaretimi. Başlayalım. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Son. Bir, iki, üç, dört. Harikasınız. Bu dersimizin de sonuna geldik. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.